Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine bir cilt bakım videosuyla karşınızdayım. Bu aralar merkeze gelip de Funda'nın ışıldıyorsunuz, ne kullanıyorsunuz, neler yapıyorsunuz diyenlerin sayısı artınca dedim ki kullandığım birkaç ürün var. Bunları sizlerle paylaşayım. Sizlerin de işini görsün, faydalanın. Bir tane ürün var videonun bence star parçası. Gerçekten çok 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 severek kullandığım. Özellikle kuru, bir de problemli, yani hem kuru olup hem de sivilceye ve akneye meyilli siyah noktaları, gözenekleri olan ciltler için mükemmel kurtarıcı bir ürün var. Ondan size bahsetmek istiyorum. Bir de günlük, haftalık, aylık ben neler yapıyorum ya da yaptırıyorum. Bunlardan size bahsetmek istiyorum. Umarım keyifle izlersiniz. Hadi başlayalım. Evet, bugün sizlerle günlük, haftalık ve aylık bakım rutinlerimi paylaşacağım. Ama rutinler deyince öyle aklınıza 10 adımda Kore bakımı gibi bir şey gelmesin. Çok aşamalı bakımlar değil. Öyle kat karıştır yapıyorum hatta. Çok hızlı pratik bakımlar oluyor. Şu an sizlere günlük, hatta haftalık neler yapıyorum uygulamalı onu göstereceğim. Aylıkta da yaptırdığım bazı bakımlar var, onlardan bahsedeceğim. Hızlıca başlayalım. Yüz temizleyici olarak Kore'nin ürünlerini kullanıyorum. Bir tanesi bizim merkezimizde de bulunan domates özleri içeren bir temizleyici, çok güzel temizliyor. Bunun bir de pirinç özlü olanı var. O da beyazlatıyor, gerçekten çok iyi temizliyor. Bir de benim evde kullandığım elimin altında Missha'nın bir ürünü var. O da Güney Kore markası biliyorsunuz. Calendula diye bir şöyle sarı ambalajlı bir ürün. Bunu kullanıyorum. Gerçekten çok iyi temizliyor cildi, arındırıyor. Yani şöyle aslında öncelikle cilt yapımdan da bahsetmem gerekiyor. Akneye meyilli kuru bir cilt. Yani nemsiz ama yağlı. Evet, öyle enteresan bir cilt yapısına sahibim. Merkeze de gelen çoğu misafirimde bunu duyuyorum, görüyorum. Cilt kuru ama her yerde akne lekeleri, izleri veya sivilceler var. Bu gibi ciltler ne yapacak? Temizlerken yoğun arındırıcı, böyle gırç gırç cildi sağlam temizleyecek bir şey. Nemlendirirken de yoğun bakım ürünleri kullanılması gerekiyor. Birazdan sizlere ne kullandığımı göstereceğim. Hızlıca başlayalım adım adım bir taraftan da. Bir tane serum var. Yani uzun zamandır var olan bir markanın serumu. Güney Kore değil, yerli bir markanın. Mükemmel bir ürün, mükemmel bir serum. Tam da az önce bahsettiğim gibi benim gibi zor cilt yapısına sahipseniz gerçekten çok seveceğiniz bir ürün. Bakıma geçmeden önce dudağımda hafif bir parlatıcı var. Makyajımı neyle temizliyorum onu göstereyim. Onu da silivereyim hemen. Sonra bakıma geçelim. Bioderma'nın H2O'yu kullanıyorum. O artık <laughs> herkesin bildiği, tanıdığı bir ürün. Bu arada göz makyajımı temizlerken eğer pamuğa çok fazla miktarda alırsam gözlerimi yakıyor. Sizlerde de öyle mi bilmiyorum ama çok fazla aldığımda gerçekten yakıyor. Ama makyajı güzel temizliyor, Allah var, ona bir şey diyemem.
Gördüğünüz gibi hemen bütün makyajı alıyor. Fondöteni veya işte ağır makyaj yaptıysanız göz makyajı vesaire onları da çok güzel temizliyor. Zaten Bioderma başarısı üzerine çok da konuşmaya gerek yok. Evet, şöyle bir cildimi önce bir ıslatayım. Burada huzurlarınızda. <laughs> Kalendula olanı kullanıyorum Missha'nın. Yüzümü temizledikten sonra günlük rutinimde toniğim var. Akpur diye yine Güney Kore'nin bir markası var. Bu aralar Watery Toner, bunu kullanıyorum. Merkezimizde olan bir ürün. Bunu dışarıda bulamazsınız. Klinik merkez gibi yerlerde daha çok satışı oluyor. Ama muadil olabilecek neyi önerebilirim? Yves Rocher'in Pure Vegetal var. Bundan önce de onu kullanıyordum. O da başarılı. Bir tonik ihtiyacınız varsa onu kullanabilirsiniz. Özellikle akneye meyilli ciltler için o aknenin yarattığı kızarıklıkları hafifletiyor. Aklınızda bulunsun. Haftalık bakımımda ise temizledikten hemen sonra tonik uygulamak yerine peeling, arkasından maske yapıyorum. Hatta bazen ikisini karıştırıp tek seferde yapıyorum. Neden? Onu da söyleyeyim. Peeling'in bu arada yine Kore'nin ve merkezimizde bulunan bir ürün. Calamansi Vita diye bir marka. Kore'nin genel olarak ürünleri çok başarılı oluyor. Missha'nın da öyle ya da Kore'nin markası adı altında satılan diğer ürünlerde de aynı şekilde. Maske olarak da Yves Rocher'in nane özleri içeren bir maskesi var. Gözenekleri derinlemesine arındıran siyah nokta karşıtı kömür maske, nane de içeriyor. Bu maskesini seviyorum. Ne yapıyorum biliyor musunuz haftalık bakımımda? Şimdi biraz peeling alıyorum. Peeling için alternatif de önerebilirim. Yine Yves Rocher'in toz peelingi var. Hala var mı bilmiyorum ama bundan önce onu kullanıyordum. Toz böyle istediğiniz temizleyici ürününüzün içine karıştırarak kullanıyorsunuz. O tanecik efektini yaratmak için. Peelingin üzerine de maskeden alıyorum. Bu maske yüzünüzü sürdükten sonra özellikle T bölgesi veya yağlı bölgelerde, çene bölgesi vesaire siyah noktaların olduğu yerlere sürebiliyorsunuz. 5 dakika beklettikten sonra yıkıyorsunuz. Ben bu 5 dakikalık süreyi peelingle karıştırıp cildimi ovalayarak geçirmeyi tercih ediyorum. Sürüp bırakmıyorum. Böyle karıştırıyorum. Peelingin taneciklerinden de maske aşamasında yararlanmak için alıyorum, böyle sürüyorum. Bu arada cildinizde çok akne, sivilce varsa çok fazla tanecikli ürünler kullanmanızı önermem. Biliyorsunuz dağıtıp o sivilcedeki bakterileri cildin tamamına yayma gibi bir ihtimal söz konusu. O yüzden daha böyle küçük tanecikli peelingler tercih edebilirsiniz. Bu tarz böyle kil, kömür maskelerini cildinize sürüp bekletmek yerine kuruyana kadar, yani elleriniz hareket edemeyecek duruma gelene kadar cildinize yedirebilirsiniz ki gözeneklerin içerisine iyice nüfuz edebilsin diye aklınızda bulunsun.
Kuruduktan sonra zaten biraz daha bekletip yıkayabilirsiniz. Evet, cildimi güzelce arındırdıktan sonra şimdi tonikleme aşamasındayım. Toniği neden yapıyoruz? Gözenekleri sıkılaştırmak, özellikle böyle bir temizlik yapıldıysa gözenekler açılıyor biliyorsunuz, temizleniyor. Açılan gözenekleri kapatmak, doğru bir serum kullanıyorsanız da akneleri kurutmak, sivilceleri kurutmak için kullanıyoruz. Tonik aslında önemli ama çok hassas ciltlere alkol içerikli tonikler hiç önermem. Bu konuda da seçici olmanızda fayda var. Şimdi geliyorum o merakla beklenen seruma. Temizlik aşamaları bittikten sonra artık cildi doyurma, nemlendirme, besleme aşamasına geçiyoruz. Benim uzun yıllardır belki de elimin altında hep olan, çok sevdiğim, sivilce çıkardığım dönemlerde hemen başvurduğum bir ürün. Luxy Bio markasının Face Oil'i var, Fabulous diye. Bu lavanta özleri içeriyor, lavanta yağı içeriyor tabii ki. Çok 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 güzel bir serum. Bakın şimdi uygulayacağım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bunun bir de gül yağı içerikli olanı var. Onu daha çok çok kuru ciltler, hani problemli değil de yani akneli, sivilceli değil de tek problemi kuruluk, nemsizlik olan ciltlere onu öneririm. Ama benim gibi kuru, diğer taraftan da sivilceli bir cildiniz varsa bayılırsınız. Yani akneye, sivilceye sebep olmayı bırakın, bir de üstüne kurutuyor. Çok da güzel cildi canlı canlı, nemli nemli, ıslak ıslak gösteriyor. Hele de makyajlarınızın altına uygularsanız mükemmel, bayılırsınız. Fiyatı çok yüksek değil. Bence ortalama böyle bir ürün için, bu kadar başarılı ve güzel bir ürün için bence gayet makul, aklınızda bulunsun. Mesela yüzümün bir tarafına uygulayayım, bir tarafına uygulamayayım, farkı görün. Şöyle birkaç damla avucumun içine alıyorum. Çok değil, birkaç damla kadar. Avucumun içinde ısıtıyorum. Normalde serumları çok avucun içine alıp dağıtmak doğru olmayabiliyor. Her serum için geçerli değil bu. Ama yağ bazlı olduğu için avucun elin ısısıyla biraz daha aktive olması avantaj oluyor. Doğal içerikli bir ürün olduğu için göz çevreme kadar kullanıyorum. Bu arada lavantaya alerjiniz varsa uzak durmanız gerekiyor tabii ki. Şöyle göstereyim. Şu tarafı uyguladım. Buraya uygulamadım. Yani umarım oraya yansıyordur. Ben buradan farkı görüyorum ama hani umarım sizler de görüyorsunuz. Şöyle göz çevresine kadar bütün çeneye, her yeri çok güzel aydınlatıyor ve şu anda cildim yumuşacık. O az önceki bütün temizleyicilerin ve maskenin verdiği o kuruluk, gerginlik hissi bir anda yatışıyor. Şu anda dokunduğumda pamuk gibi. Bu taraf biraz daha mesela gergin, biraz daha kuru tabii ki ama burası elim çok rahat kayıyor.
Şimdi bütün yüzüme uygulayayım, devam edelim. Şimdi lavanta yağını düzenli kullanıyorum. Hem serum hem de nemlendirici olarak. Zaten bunun üzerine ekstra bir daha nemlendirici sürmeme gerek kalmıyor. Yeterince nemli nemli, canlı canlı gösteriyor. Artık ihtiyaç duymuyorum ama düzenli kullanıldığında sivilceleri de kurutucu bir etkisi olduğu için cildi genel olarak bazen kurutabiliyor. Dönem dönem cilt hassasiyeti artabiliyor. O gibi durumlarda elimin altında hep olan bir ürün var. La Roche-Posay'in şu yüz ve vücut için olan bir losyonu. Çok kuru ve atopiye eğilim gösterebilen ciltler için. Çok kızarıklık oluşup da kuruduysa cildim, o zamanlar bundan kullanıyorum. Çok az, yani göstereyim hatta, sürelim üzerine. Şu kadar. Çok çok yeterli. Yağlı ciltler sakın ha bulaşmayın. Çok çok yoğun bir nemlendirici çünkü. Çok kuru ciltler, kızarıklık, böyle kaşıntı oluşan ciltler kesinlikle kullanabilirler. Özellikle yaz aylarında arada bir kullandım. Yine La Roche'un hani dönemsel olarak ihtiyaç duyduğumda kullandığım bir ürün olması gibi bir tane daha var böyle ihtiyaç duyduğumda kullandığım. Şu Calendula'nın, Missha'nın bir temizleyicisi var ya, onun seti içerisinde bir de böyle bir misti var, yüz misti. Cildimin böyle çok, nasıl söyleyeyim, solgun, yazın özellikle güneşin de etkisiyle yıpranmış hissettiğim zamanlarda çıkarıp şöyle birkaç fıs yüzüme sıkıyorum ama sadece yazın kullanıyorum bunu. Yani çok böyle aman aman bir etkisi var mı? Yok ama anlık böyle fresh etki ya da böyle bir rahatlama hissiyatı o güneşin verdiği aşırı gerginlikten sonra rahatlatıcı olabiliyor. Aklınızda bulunsun. Bunu da böyle ihtiyaç duyduğumda kullanıyorum. Şimdi bakımın son aşamasında ne kullanıyorum? <laughs> Tabii ki <laughs> Ceres'in güneş kremi. Bizim güzellik merkezimizin sayfasını, Instagram hesabını takip ediyorsanız orada ara ara paylaştığım bir ürün. Hatta gelen misafirlerime de diyorum bakın bu ürünü alın. Alın, kullanın, bana teşekkür edeceksiniz. Gerçekten çok başarılı. Şu ana kadar gördüğüm bütün güneş kremlerini unutturan, akne sivilceye sebep olmayan yağsız, oil free bir ürün. Gerçekten efsane. Cilt tonunu eşitliyor. Şu böyle lokal kızarıklıklar, hassasiyet oluyor. Benim de cildim bugün öyle bu arada. Şuralarımda böyle hassasiyetler, minik minik sivilcelerim var dönemsel. Bu gibi durumlarda hemen kamufle edip çok güzel cildi aydınlık gösteriyor. İnanılmaz bir ürün. Şimdi yine yüzümün bir tarafına uygulayayım da siz farkı direkt gözlerinizle görün. Çok az alıyorum. Yüzümün tamamına, bakın göz kapağıma, göz altlarına tamamen uyguluyorum. Zararlı hiçbir madde içermiyor. İşte alkol, paraben, aklınıza ne geliyorsa SLS, MLS hiçbir şey içermiyor. Tamamen güvenli, medikal tabanlı bir ürün diyebilirim. Kozmetik değil, medikal tabanlı bir ürün. Gerçekten çok başarılı.
Şöyle, bilemiyorum yine farkı görebiliyor musunuz? Oraya yansıyıp yansımadığından emin değilim. Ama şuradaki aydınlık görünüm, tabi altına <laughs> o kadar serum, krem vesaire sürdük ama sadece güneş kremini sürecekseniz bu kadar serumdur, kremdir bunlara ihtiyaç kalmayabiliyor. Veya serumdan çok çok az sürersiniz. Onun üzerine bundan sürersiniz ki bu aydınlık görünümü biraz daha desteklesin. Şurada var, şurada yok. Dediğim gibi umarım görüyorsunuzdur. Bu güneş kremi gerçekten çok başarılı. Hızlıca emiliyor, beyaz bir kalıntı bırakmıyor. Aksine aydınlık bir görünüm sunuyor. Sivilce yapmaması da zaten yani muhteşem bir etkisi. Çünkü bir güneş kreminde bize en çok rahatsız eden şeylerden birisidir. Akne sivilce yapıyor olması, gözenekleri tıkıyor olması. Bu üründe asla böyle bir şey söz konusu değil. Şu ana kadar kullanan hiçbir misafirimden böyle bir geri bildirim almadım. Zaten benim cildim hani çok meyilli olduğu için yapsa bende yapardı. İnanın gerçekten çok güvenle kullandığım, seve seve şiddetle tavsiye ettiğim bir ürün. Yüzümün diğer tarafında da bir tane daha ürün var bu arada. Diamond Pure Glow Tone Up Cream diye. Yine bir Güney Kore markası Pretty Skin. Ama bu da profesyonel bir ürün. Yani dışarıda bulamayacağınız bir ürün. Hani alternatifine baktım ne önerebilirim diye. Missha'da belki bulabilirsiniz. Yani oraya bir bakabilirsiniz. Ton eşitleyici bir ürün. Biraz da güneş kremi vazifesi görüyor tabii ki. Ama bu daha böyle lekeli, leke leke olan ciltler için tamamen makyaj bazı da olabilir ya da hani makyaj yapmıyorsunuzdur. Sadece cildiniz aydınlık görünsün istiyorsunuzdur. Kokusu çok güzel bu arada. O gibi durumlarda makyaj yerine alternatifte bunu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi güneş kremi gibi o da aydınlık bir görünüm sunuyor. Biraz daha cildi beyaz gösteriyor diyebilirim. Güneş kremi de aynı efekti sunuyor. O yüzden böyle cilt tonu eşitlenince zaten otomatikman çok problemli bir cildiniz yoksa fondöten veya kapatıcı yerine de tercih edebilirsiniz. Şimdi aylık rutinimde neler var? Şimdi bu kadar temizleme, nemlendirme, bakım aşamalarından geçiyor cilt ama yine de bu gözenekler, siyah noktalar sıkmadan arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Hani böyle bilmem ne vakum aleti falan bir videomda denemiştik. Tabii dandik olanı denemiştik gerçekten işe yarıyor mu diye ama ben çok fazla vakumlu aletlerin bu profesyonel hidrafacial uygulaması için de geçerli. Foçuk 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 bu vakumlu çektire çektire o bütün siyah noktaların çıktığını düşünmüyorum. Cildi derinlemesine temizleyebilir. Yani cildi daha iyi bir medikale göre hidrafacial daha iyi arındırıyor olabilir ama burnun üzerindeki bu derin yerleşimli siyah noktaları, şu çene bölgesindekileri vesaire çıkarması çok zor. Bunun için ciddi bir vakum gücü gerekir. O da cildi çok deforme eder. O yüzden mutlaka manuel sıkılması gerekiyor. Belki hidrafacial da yapılıyorsa manuelle desteklenmesi gerekebiliyor.
Ben aylık rutinimde bazen klasik medikal yaptırıyorum, bazen hydrofacial, bazen de bal kabağı bakımı. Tabii ki burada hani merkezde yapılıyor bunlar bana. Bu siyah noktaların temizlenmesi, daha sonra da uygun ürünlerle yatıştırıp maskelenmesi sağlanıyor. Bal kabağı bakımı çok tavsiye ederim. Gerçekten etkili. Alın bölgesinde uzun süren bir parlaklık özellikle sağlıyor, gerdiriyor. Bazı ciltlerde minimal soyulmalar sağlıyor, bazı ciltlerde biraz daha gözle görülür soyulmalar sağlıyor. Asit içerikli bir bakım türü. İçerisinde çok özel bileşenler var, omega asitleri vesaire var. Şimdi uzun uzun anlatmayayım. Yatıştırıcılar var içerisinde. Bunlarla ciltte ne problem varsa onların giderilmesine, savaşmasına yardımcı oluyor. Lekeleri açıyor, sivilceleri kurutuyor. Cilt kuruysa da içerisinde daha yoğun nemlendirme ürünleriyle destekleyerek cildi iyice neme doyurup iyice parlamasını sağlayabiliyoruz. Gözenekler de tamamen arınır, temizlenir. Aklınızda bulunsun, ben aylık bunları yaptırıyorum. Çünkü günlük ya da haftalık rutinimde hani sıkmalarla falan uğraşamam. Zaten hani evde ne kadar profesyonel bir şey hazırlayabilirim, bir setup hazırlayabilirim. Bu çok zor. O yüzden profesyonel bir yerden destek almakta fayda var. Buraya gelmeniz, gelemiyor olmanız çok önemli değil. Gittiğiniz, bulunduğunuz yerlerde de bakın, araştırın, aylık mutlaka profesyonel bir bakım yaptırın derim ben size şahsen. Onun dışında cildinizde ciddi güneş lekesi, doğum lekesi, çeşitli sebeplerden lekeler oluşmuş olabilir. Bir uzmana danışmanız gerekiyor. Bunlar bizim evde kremle yapabileceğimiz şeyler değil. Öyle hani yüzeysel kremler ne kadar derine nüfuz eder, orası tartışılır. Daha derine nüfuz edebilecek farklı microneedle dediğimiz iğneleme sistemleri olabilir. Bunlar altın iğne vesaire. Onun dışında mezoterapiler var. Hani daha derinlere ulaşılabilecek. Onun dışında ultrason, yani çeşitli çeşitli bir sürü ya da cold plazma, aklıma <laughs> geldikçe söylüyorum. Bir sürü yöntem var lekeler üzerine çalışılabilecek uygun serumlarla. Çünkü bizim evde kullandığımız ampul veya serumlar da profesyonel olamayabiliyor. Yani hani gidip de bir yerden profesyonel bir C vitamini, hani askorbik asit alayım diyemezsiniz. Onu daha çok profesyonel klinik merkezlerde bulabilirsiniz. Hani oralara gidip oralarda iyi serumlarla iyi bakımlar yaptırırsanız cildiniz kendini toparlayıp yenileyecektir. Düzenli temizlik şart. Yani cildinizi siz en azından evde mutlaka temizleyin, tonikleyin, maskeleyin. Bunu düzenli yapmaya gayret edin. Ama bunun dışında evde nasıl bakım yapıyorum deyip de <laughs> salmayın cildinizi. Mutlaka siyah noktaların temizlenmesi için bir profesyonel destek almanızı öneriyorum. Evet, benim genel olarak bakımımda kullandığım ürünler bunlar.
Birçoğu Güney Kore'den. Eskiden daha farklı markalar da kullanıyordum ama Güney Kore ürünleriyle tanıştıktan sonra biraz uzaklaştım. Çok daha başarılı ve efektif olduklarını düşünüyorum. O yüzden sizin de aklınızda bulunsun. <laughs> Özellikle bu videonun bence ne diyelim, starı diyelim. Luxy Bio'nun Fabulous Face Oil'i. Bu arada hiçbir şekilde reklamdır, işbirliğidir, öyle bir video değil. Bu tamamen içimden geldi. Merkezde gelip de Funda Hanım cildinize neler yaptırıyorsunuz, siz ne kullanıyorsunuz sorusu bu aralar çok yöneltildiği için dedim artık paylaşayım, sır olmaktan çıksın. Bence bunu kesinlikle edinin. Kuru, nemsiz, bir de akneye meyilliyse cildiniz. Elinizin altında şiddetle tavsiye ediyorum bulunsun. Çok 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 beğeneceğiniz bir ürün olacaktır. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım keyifle izlemişsinizdir ve faydalı bulursunuz. Sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.